Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte farklı bir meyveyi deneyelim istedik. Ee, yanlış hatırlamıyorsak en son çarkıfelek ve pepino meyvesini paylaşmıştık. Ee, onları da şuradaki linkten izleyebilirsiniz. Bugünkü meyvemiz de sarı karpuz. Bakın şöyle size döndürerek de göstereyim. Marketten şöyle dilimli bir şekilde aldık. Kilosu da çok uygundu, altı liraydı yanlış hatırlamıyorsak. Şimdi dilimleyip tadına bakalım. Karpuzumuzu üçgen dilimler halinde böyle kestik. Bakın size şöyle yakından da göstereyim. Hiç rengine aldanmayın. Böyle sapsarı karpuz olur mu, kelektir bu demeyin. Tadı o kadar güzel ki size anlatamam. Ee, yani bildiğiniz kırmızı, e, gayet tatlı bir karpuz tadında. Kokusuyla, dokusuyla, tadıyla birebir kırmızı karpuz. E, hatta ben hatırlıyorum çocukluğumdan böyle dedelerimiz bahsederdi. Buna bazı yörelerde kış karpuzu da deniyor sanırım. E, böyle kışa kadar bozulmayan, kışın bile karpuz yememizi sağlayan bir karpuz. E, ve pek çok da faydası varmış. Lif bakımından falan zenginmiş. Bunları araştırabilirsiniz. Afiyet olsun.